Ve İsveç ekiplerinden Hammarby, Fenerbahçe'den kiralık olarak kadrosuna kattığı İsak Vural ile kalıcı anlaşmaya vardı. Kulüpten yapılan açıklamaya göre on altı yaşındaki futbolcu ile üç yıllık sözleşme imzalandığı belirtildi. İsveç ekibinin sportif direktörü Jesper Jansson ise bir süredir devam eden görüşmelerin ardından Fenerbahçe ile hem İsak'a hem de iki kulübe çok daha uygun bir anlaşmaya varmayı başardık. Transfer on sekiz yaş altı bir oyuncuyu ilgilendirdiği için konu FIFA'ya kadar gitti ama İsak artık oynamaya hazır. Hammarby'deki yolculuğu gerçek anlamda başlayabilir sözlerini kullandı. Diğer yandan Fenerbahçe şampiyonluk yolunda Galatasaray'ın algı oyunlarını bozmaya devam ediyor. Sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Galatasaray'dan Erden Timur'un lig bitince açıklayacağı sözlerine cevap verdi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu güncellemesi versiyonu iki. Tehditler devreye alındı. Yalan ise Fenerbahçe'nin canlı yayında tartışma talebi doğru değil. Biz gerilimi arttırmak istemiyoruz. Gerçek ise iki Nisan iki bin yirmi üç. Lig bitince elimizdeki her şeyi açıklayacağız. Vahim durumlar var. Şu anda yapmamamızın sebebi ligin gerginliğini arttırmamak. Elinizde her ne varsa açıklamanızı bekliyoruz denildi. Fenerbahçe Galatasaray'ın tüm algı oyunlarına beyefendiliğini bozmadan cevap veriyor. En çok da merak edilen ise eğer Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin başında olsaydı Galatasaray'dan ligi bitirtmeyeceğiz. Elimizde belgeler var. Fenerbahçe çok mert değil gibi söylemlerine Aziz Yıldırım'ın nasıl raconları olurdu? Acaba neler söylerdi? Ya da Galatasaray Fenerbahçe'nin başında Aziz Yıldırım varken böyle cümleler kurabilir miydi?